<clears throat> Değerli takipçilerim, bu bir video kaydıdır. Malatya Hekimhan 4 gün sonra, yani dördüncü günün 10.45 11 arası 4.7 depremi olacak. Yeşilyurt aynı şekilde. Aynı şekilde Van'ın, Van Tuspa'nın depremi var. Bunlar bu depremlerde orta depremler. Yalnız bu Elazığ Maden 5.1 depremi var. Bu deprem saat 02 sularında olması lazım. Yani buradan yetkililer bu şiddete önlem alırlar mı bilmiyorum. Ama bu fay hattı İran depremi tetikleyecek, Doğu bölgesinin depremi. Yani İran'ın da Hoy'da 6.7 depremi olacak. O da 6 gün sonra. Depremler zamandan önce ölçümdür. Bu ölçümü inkar edenler tarihin kapkara sayfasına geçecek. Ben 1963 Hacı Bektaş doğumlu, evli, 3 çocuk babası Mustafa Beyzadeoğlu'yum. Şimdi bu karanlıkta çektim videoyu. Ben sizi aydınlatacağım. Aydınlık yarınlar tüm insanlığın, sevgi ve saygılarımla.